Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Çankaya'da verdiği mesajlar böyle. Ee, işte Cumhuriyet Halk Partisi'ne yüklendi. Bir taraftan da Suriye'nin kuzeyine bir operasyon olur mu olmaz mı? Buna dair cümlelerinde bir sinyal de var mıydı? Ve yine Rabbim ömür, milletimiz onay verdikçe hizmete devam edeceğiz dedi Cumhurbaşkanı. O sözlerini de duyacaksınız. AK Parti içinde vatandaşın durduğu yer, AK Parti'ye yaklaşımı, burada bir değişiklik var. otuz bir Mart bir yol kazasıydı. Şimdi her şey düzeliyor. İnsanlarımız bize olan teveccühünü arttırıyor diye AK Parti'nin kurmaylarından açıklamalar da gelmeye devam ediyor. Baktılar, gördüler belediyelerde iş yok, belediyeler çalışmıyor. E ne oldu? Onlar da elbette bir çözüm yeri, çözüm adresi olarak AK Parti'yi, Cumhur İttifakı'nı görüyorlar diye değerlendirme. Ne dersiniz? Ekonomiye baktığınızda, sağlığa baktığınızda, hayatın geneline, sokaklara baktığınızda işler yolunda gidiyor mu, gitmiyor mu? İşler yolunda gidiyorsa o zaman mesela emekli neden geçiremiyor? Asgari ücretli istediği zam oranının en azından sinyalini niye duyamıyor? Neydi? Merkez Bankası ki biz hedeflerinin daha tuttuğunu görmedik. Bir revizeye gitti. yüzde otuz sekizde iki bin yirmi dört yılının enflasyon genelinde yıllık enflasyonla ilgili tahmini. Peki neye revize edildi? altı puan arttı, yüzde kırk dörde. iki bin yirmi beşte yirmi beş olacakmış. yüzde yirmi beşlik enflasyon. E sonra asgari ücrete de o zaman beklenen enflasyona göre zam yapalım yaklaşımı. Siyaset ve siyasetin ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti içindeki meselelerini siyasetin gündemi yapalım ve bu gündemi kuşatalım ama vatandaşın geçimini öyle konuşmayalım. Vatandaşla ilgili belki de doğru değil ama yüksek yüksek cümleler kurarak vatandaşın gönlü bizden yana aslında. Ekonomide de işler hani düzeliyor gibi e, düzeltirsek biz düzeltiriz diyerek de mesajlar veriyorlar. Şunu istiyorlar. Siz de zaten etrafınızda görüyorsunuzdur. Cumhuriyet Halk Partisi işte iki Cumhurbaşkanı adayı var. İki güçlü Cumhurbaşkanı adayı. Birisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Diğeri Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Bu iki isim de anketlerde kelimenin tam anlamıyla iyi sonuçlar elde ediyor. Anketlere inanırsınız, inanmazsınız ama neticede halkın kendisine, halkın geneline baktığınızda bir teveccüh var mıdır acaba bu isimlere? Evet vardır. Bunu görüyorsunuz. Ekrandan da sizlere yansıyor. Ya da sokağa çıktığınızda onların sözünü duyuyorsunuz. Berbere gittiğinizde, taksiye bindiğinizde, sokakta dolaşırken, markete gittiğinizde onların isimlerini duyuyorsunuz. İktidar ise burada bir ayrılık, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir ikilik, bir kavga ya da yeniden bir aday tartışması, gündemi de sis altında tutacak bir aday tartışması Olursa kendileri açısından daha avantajlı görüyor. Yani siyaseten cümleler kuruluyor. Siyaseten de adımların atıldığına tanıklık ediyoruz. Peki ne oluyor? Bunların da bir neticesi, bir karşılığı oluyor mu? Evet, zaman zaman hatta o isimleri de, o isimlerden Mansur Yavaş'ı da rahatsız eden bir tablo var karşımızda. O yüzden diyor Mansur Yavaş, sağlı sollu, maalesef sağlı sollu saldırılara maruz kalıyoruz diyor. İtirazları var. Bugün kameraların karşısına geçecek. İşte konserler üzerinden, konserlere ödenen rakamlar üzerinden itirazlar ya da saldırılar başladı bize dedi Mansur Yavaş. Bugün tekrar kameraların karşısına geçecek ve detaylarıyla anlatacak. Geçmiş dönemlerde acaba o konserlere ne kadar ücretler ödenmiş? İstanbul'da bunun açıklaması yapıldı. Ankara'da memleketin dört bir yanında vatandaşa gitmeyen ama konserlere verilen o paralar neydi, ne kadardı? E onu da konuşacak kendisi Mansur Yavaş. Çıkışı önemli, etkili. Sağlı sollu saldırılar. Hani sağlı saldırıyı anlıyoruz, tahmin ediyoruz. Sollu saldırı derken kimi işaret ediyor? Belki bugün on beşte daha net cümleleri olacaktır.
Son elli ankete baktığınız zaman ben birinci çıkıyorum. Bir hafta on gündür acımasız bir saldırı var. Maalesef sağlı sollu yapılıyor.
Sağdan soldan derken sağ partiler sol partiler gibi anlaşılmasın. Hakikaten sağdan soldan asıllı asılsız belediyelerimize karşı bir saldırı algı çalışması var.
Mansur Yavaş'ın anketlerde birinci çıktığının altını çizip sağlı sollu saldırıyorlar derken kimi ya da kimleri kastettiği, C H P içinden birilerine mi gönderme yaptığı merak konusu oldu. C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır katıldığı televizyon programında konuştu. Yavaş da T V yüze yaptığı açıklamada sağlı sollu saldırıyorlar mesajının hedefinde C H P olmadığının altını çizdi özenle.
O açıklama tartışmayı körüklemek isteyen Cumhuriyet Halk Partisi dışındaki odakları, grupları, parti içinde sorun varmış gibi göstermeye odaklanan çevreleri, sabah akşam Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve kendini gündemden düşürmeyen ve muhalif gibi görünen kişileri kapsamaktadır.
Sürekli algı, sürekli iftira. Ki ben hafta içerisinde kendisiyle telefonla da konuştum. Gayet iyi bir iletişimimiz var. O bizi niye kastetsin?
Ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kimliğimle, ama Türkiye Belediyeler Başkanı kimliğimle ya da <laughs> makamım ne olursa olsun size güzel hizmetler yapmayı Yaradan bize nasip etsin.
Bir gün önce Hatay'dan ya da diyerek cümlenin sonunu getirmeden verdiği mesajı Cumhurbaşkanlığı adaylığına yeşil ışık olarak yorumlandı. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için bir kez daha dikkatleri üzerinde toplayan Ekrem İmamoğlu Atatürk'ü anma programlarına katıldı ama yeni açıklama yapmadı.